Başta iCrypex olmak üzere birçok destekçinle birlikte buradasın. Yarışı beraber takip ettiğimizi söyledik ama dönmedik. Ben de seninle birlikte burada kaldım. Biraz bunun sebebini bize açıklar mısın? Neden bu güzel haberi bizimle paylaş?
Ya öncelikle aslında bu finali beraber izlemek istedik. Çünkü hani çok uzun zamandır beni destekliyorlar. Hem iCrypex olsun, hem ajansım da buradaydı, Temuçin abi de buradaydı, ailem de buradaydı. Zaten hep beraber izledik. Onların desteği vardı. Hani onların da bu finali bence izlemesini çok istiyorduk hep birlikte. Ve çok da inanılmaz bir final oldu. Ama tabii ki onun dışında hani az önce duyurduğumuz hani Formula 2 sezon sonu testlerine katılacağım burada ben de. Ya resmi testler olacak. Benim de ilk defa arabayı sürme şansım olacak. Ya bizim için çok büyük bir adım. Genel olarak hani hayal ettiğimiz bir durumdu ve bakarsınız bu sene başında 10 ay önce ben buradaydım. İlk tam sezon Formula şampiyonama katılmıştım. Şimdi sadece 10 ay sonra Formula 2 testine çıkmak ya benim için çok büyük oldu tabii ki. Merakla bekliyorum. Yani sonuçta çocukluğumdan beri hayal ettiğim bir şey ama dediğim gibi hani burada olanlar iCrypex olmasaydı, Temuçin abi burada olmasaydı, ajansım burada olmasaydı, ailemin desteği olmasaydı yanına bile yaklaşamayacaktık. Tosfet'in de desteği olmasaydı, Eren Bey, Eren abiye, Eren abi, Eren Bey, onun da tabii desteği çok önemli. Bakalım burada bırakmak istemiyoruz tabii ki, sadece teste kalsın da kalması gibi bir planımız yok. Uğraşıyoruz.
Umarım güzel haberleri de yine bu şekilde senden duyarız. Biz gerçekten çok mutlu ve gururluyuz. Sen bir Türk genç motorsporcusu olarak bir Formula 2 arabasında burada Yas Marina pistinde teste çıkacaksın. Biraz o heyecanını bir anlatır mısın, bizimle paylaşır mısın?
Ya tabii ki aslında dediğim gibi hani 9-10 ay önce Formula 3 Asya arabasıyla buradaydım ama şimdi yeni versiyonda pistin Formula 2 arabasıyla burada olmak çok farklı bir deneyim.
Hem de yeni lastiklerle yanılmıyorsam.
Evet. Bir de 18 inç jantlarla yapacağım. Daha önce hiç ben 18 jant lastiği de kullanmamıştım. Benim için çok farklı bir deneyim olacak ama iyi geçeceğini düşünüyorum. Güzel hazırlandık. Hazırız.
Biz de çok heyecanlıyız. Buradan testleri takip edeceğimizi de hatırlatmış olalım izleyicilerimize. Burada kalmamın da sebebi o ve sizlerle tüm gelişmeleri paylaşıyor olacağız. Şimdi birkaç hafta önce de Barcelona'da aslında testlerdeydim. Biraz da onu açıklayalım. Ne testiydi ve neden öyle bir test yapma ihtiyacı doğdu?
Orada 2017 Formula 2 aracı, yani Grand Prix 2 diye geçiyor. GP2 aracıyla test yapmıştım. Çünkü bu yeni regülasyonlarda, kurallarda benim Formula 2 aracını kullanmam yasak. Resmi Formula 2 aracını, bu hafta sonu kullanacağım o an aracı. Çünkü bunları sadece yarış hafta sonunda ve resmi testlerde, yani bu hafta sonu olduğu gibi kullanabiliyorsunuz. Onun dışında takım izin vermiyor. Yani takım değil, FIA zaten izin vermiyor. O yasak. O jantları kullanmanız da yasak. Ama en yakın araba tabii ki hani 2010, 2016-2017 GP2 araçları olduğu için ben de onlarla teste çıktım. İlk defa tabii benim için bir test o da. Biraz alışmak için. Çünkü hani başka türlü yapabileceğim bir şey yok aynı arabayı süremediğimden dolayı. Tabii o da benim için çok acayip bir deneyimdi yani.
Şimdi geçtiğimiz aylarda hem F3 Asya'da yarıştın hem de Euro Formula'da yarıştın. Orada podyumlar aldın, birincilik de aldın. Biz de çok gururlanarak izledik, takip ettik. Oradaki araçlar, otomobiller farklıydı. Şimdi GP2'da, GP2'de teste çıktın. O da farklıydı. F2'de nasıl bir fark bekliyorsun? Seni en çok belki neyin şaşırtmasını bekliyorsun o araçlarda, o pistte?
Bence aslında GP2 aracına çok yakın olacağı için çok inanılmaz bir fark olacağını düşünmüyorum. Jantlar tabii ki biraz karakteristiğini değiştiriyor. Daha önce deneyimlemedim bir şey dediğim gibi. Hani DRS kullanma şansı, ben Barcelona DRS kullanacağım hevesiyle acayip bir heyecanla gitmiştim ama DRS'yi o sırada o flap sistemi kapalıydı, DRS sistemi. O yüzden kullanamadım. O yüzden aslında bu hafta ben ilk defa DRS kullanıyorum. Çok merak ediyorum gerçekten. Çünkü hani senelerdir oyunlarda bir tuşla bastığımız şey aslında ne kadar sofistike bir sistem, onu görüyorsunuz yani. O yüzden onu deneyimlemek çok istiyorum. Ve hani bilmiyorum yani, her şey farklı aslında bir yandan da ama heyecanla bekliyorum.
Bizim için bu kadar heyecanlıysa senin için ne kadar olduğunu tahmin edemiyorum. Sabah da erken saatlerde gitmen gereken bir yer olduğunu bildiğim için seni şu anda burada da tabii saat biraz daha geç. O yüzden seni bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok keyifliydi. Tekrar güzel haberlerle seni burada ağırlarız umarım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.